Herkese merhabalar. Bu videoda size İMA İstanbul Moda Akademisi burslarından bahsedeceğim. İstanbul Moda Akademisi'nin kurum kültüründe genç yetenekleri keşfetmek, onlara parlak bir kariyer sunmak, bu yolda yürürken onları desteklemek ve sektöre tasarım alanında yetenekli gençler kazandırmak önemli yer tutuyor. Burs olanakları gençlere verilen bu desteğin başında geliyor. Burs müracaatı yapan adaylara uygulamalı sınav ve mülakat uygulanıyor. Başvurulan programa uygun olarak adayların sundukları portfolyoları, sketchbook'ları ve her türlü görsel birikimleri burs komitesi tarafından değerlendiriliyor. Programa katılmaya uygun bulunan ve burs kriterlerini taşıyan öğrencilere de burs imkanı sağlanıyor. İki farklı burs sağlanan eğitim programı var. Bunlardan birincisi Moda Tasarımı ve Teknolojisi Lisans Programı Burs ve Yetenek Sınavı. İkincisi Moda Tasarımında Kalıp ve Model Geliştirme Programı Burs ve Yetenek Sınavı. Önce 2023 yılı Moda Tasarımı ve Teknolojisi Lisans Programı Burs ve Yetenek Sınavı ile ilgili bilgilere bakalım. Başvuru şartları şöyle: 17-27 yaş aralığında en az lise son sınıf öğrencisi olmak ya da lise mezunu olmak gerekiyor. Portfolyo sahibi olmak gerekiyor. Burs ve yetenek sınavında tarih 17 Mayıs 2023, saat 10 ile 12.30 arasında çizim sınavı yapılıyor. 13.30 ile 17 arasında mülakat ve portfolyo değerlendirme yapılıyor. Mülakat Eğitim Komitesi tarafından gerçekleştiriliyor. Adaylar mülakata alfabetik sırayla alınıyor. Mülakatlar alfabetik sırayla ve yüz yüze olduğu için 17 Mayıs 2023 tarihinde tüm gününüzü bu iş için ayırmanız rica ediliyor. Sınav iki aşamadan oluşuyor. İlk aşamada elde çizim sınavı, ikinci aşamada ise mülakat ve portfolyo değerlendirme var. Bursun geçerli olduğu program Moda Tasarımı ve Teknolojisi Lisans Programı. Bunun eğitim süresi 3 yıl, eğitim günleri hafta içi her gün, eğitim saatleri ise 9.30 ile 16.30 saatleri arasında. Sınava katılırken yanınızda getirmeniz gereken portfolyoya ilişkin detaylarla sunulacak portfolyonun hazırlanırken dikkat edilmesi gerekenlerse şöyle: İMA'ya yönelik hazırlanmış olması, portfolyonun en az 15 ila 20 sayfadan oluşması, sunumun 10 dakikayı aşmayacak şekilde gerçekleşmesi gerekiyor. Son 3 yıl içerisinde yapılmış olan tasarımlar ve çizimleri içermesi gerekiyor. Portfolyoda değerlendirilecek tasarım süreç ve detaylarına bakacak olursak, elde çizim ve dijital çizimleri içeren görseller yer alması gerekiyor. Adayın yapmış olduğu çeşitli sanatsal çalışmaların bulunması gerekiyor. Line-up ve sketch yani eskiz çalışmalarının yer alması gerekiyor.
Şimdi diğer burs programına bakalım. O da 2023 yılı moda tasarımında kalıp ve model geliştirme programı, burs ve yetenek sınavı. Bunun başvuru şartları ise 18-21 yaş aralığında olmanız gerekiyor. Meslek lisesi giyim ve üretim bölümü lise son sınıf öğrencisi veya mezunu olmanız gerekiyor. Burs ve yetenek sınavının tarihi 22 Haziran 2023 saat 10 ile 12.30 arasında çizim sınavı yapılıyor. Bursun geçerli olduğu program moda tasarımında kalıp ve model geliştirme programı. Bu programın eğitim süresi 2 yıl, eğitim günleri hafta içi 3,5 gün, eğitim saatleri ise 9.30 ile 16.30 arasında. Sınavda yanınızda getirmeniz gereken malzemeler ise şöyle: 25 eşel, temel kalıp ve model uygulama yapılacağı için 5 adet A4 kağıt, 3 adet pelur kağıt, pistole, mezura, cetvel, yapıştırıcı, makas, uçlu kalem, silgi ve kırmızı kalem. Bu burslara başvurabileceğiniz linkleri videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.